Bağımsız Enerji'den herkese merhaba. iki bin yirmi beş Mayıs ayının e, üçüncü haftasındayız. Neredeyiz? Diyarbakır e, Kocaköy ilçesi Gökşen Köyü, diğer ismiyle Deruni Köyü'dür. Evet, burada Resul abimiz e, önceden belli bizimle görüşüyordu. Tütün bahçesine sehpa üzerine on beygire panel yapacaktık. Dedi ki ya Mustafa biz bir bina yapak, binanın çatıları ölçüleri bize söyle, paneli çatıya koyak dedi. Gerçekten güzel bir bina yaptı. Ölçülerini, açılarını ayarladık. Ee, çatıya on beygir için otuz panel, beş yüz elli watt alfa solar. Bir de bu binanın elektrik ihtiyacı için de altı panel, altı nokta iki kilowatt inverter ve beş kilowattlık lityum batarya kullandık. Detayları birazdan içeride göstereceğim. Ee, evet, şu anda e, abi hayırlı olsun.
Sağ olasın abim benim. Elinize kolunuza sağlık.
Eyvallah. Eyvallah. Güle güle kullanın.
Sağ olasın abim benim. O kadar yol geldiniz, sağ olun.
Eyvallah. Siz de maşallah bizi hiç misafir gibi ağırladınız.
Evet, sağ ol abi, başım gözüm üstüne. Her zaman bekleriz abi.
Gönlünüzün güzelliği, Allah razı olsun.
Her zaman bekleriz abi.
E, bu köydeki takriben herhalde onuncu işimiz.
Ben...
iki senedir de iş yapıyoruz.
Aa, aynen.
Evet, memnuniyet üzerine tavsiye ediliyoruz. E, başka iş yapanlar da var ama bu köyün nasibi daha çok bizdedir abi.
Evet. Evet, bağımsız enerji.
<laughs> Eyvallah.
Herkes daha çok seviyor, daha öneriyor abim benim.
Eyvallah. Eyvallah.
Evet.
İşçiliğimizi, malzememizi güzel tutuyoruz.
Evet. Kaliteli olsun abi.
Eyvallah. Burada suyla ilgili bilgi vererek on beygir pompa, pompacı otuz iki kademe dedi.
Evet.
doksan metreye göre kademe ayarlanmış. Bu şu anda yetmiş beş metrelerde, e, biraz daha derine indirme durumu olabilir.
Aynen abi.
Şu an deneniyor. Bir saattir su akıyor. Suda bir sıkıntı yok. İnşallah suyunuz e, kesilmeyecek.
İnşallah abi.
İnşallah.
İnşallah.
Eyvallah.
Böyle işte iyidir. Allah'a şükürler olsun. Bu kadar yeterlidir bizim için.
Yeter. Yeter.
Aynen.
Yeter. Çok güzel.
Evet.
Şimdi biraz daha içeriği de bir şey yapalım. Onu da gösterelim. Evet, bu çatının üzerine uygulama yaptık. Çatıda sandviç panel vardı. Ee, eğimini, açısını e, beraber şey yaptık. İstişare ederek belirledik. Sistemimiz e, bu şekilde bu köşeye topladık. E, burası lityum batarya Lextron'un elli bir nokta iki watt saatlik. Yine Lextron'un altı nokta iki kilowattlık inverterini kullandık. Ee, bu üstte de arkadaşlar sürücümüz var. Daha sonra burayı Resul abi düzeltecek. Sürücümüz şu anda öğle saatlerinde elli frekansta çalışıyor. Videonun devamında göreceksiniz. on beş panelle de denedik. kırk beş frekanslarla bile rahatlıkla on beş panelle çalışıyor. Bu bizim panelin kalitesini gösteriyor. Evet, yerimiz de bu şekilde.
Ömer Ustam, elinize sağlık.
Teşekkür ederim. Sizin de elinize sağlık Mustafa Bey.
Eyvallah. Burayı da yine rekor sürede teslim ettiniz.
Yani bir gün dolmadan müşterimize anahtar teslim yaptık.
Eyvallah. yirmi dört saat içinde.
Sağlıkla, huzurla kullansın inşallah.
Eyvallah. Eyvallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Güle güle kullanın gençler.
Sağ olasın abim benim.
Eyvallah.
Elinize kolunuza sağlık.
Eyvallah. Güzel bir sistem oldu. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Sağ olasın.
Evet arkadaşlar, Resul abinin sisteminin çatıdaki görüntüsü de bu şekilde. Burada üç artı üç panel, e, lityum batarya ve inverter binanın elektrik ihtiyacı için tahsis edildi. Aralara ufak bir geçiş boşluğu bıraktık. Hem bu sistemlerin bakımı icap ettiğinde hem temizliği icap ettiğinde geçiş olsun. Burada bir on beş panel var. Şurada da bir on beş panel var. Bunlar da otuz panel olaraktan pompamızı çalıştırıyor. Evet, güzel bir altyapı yaptık. Çelik spiral kullanıyoruz. Burada bakım ve temizlik için bir koridor. Çatımızda yer sorunumuz yoktu. Bu şekilde bir dizayn tasarım yaptık. Müşterimize Resul abiye hayırlı olsun. Toplam otuz tane beş yüz elli watt Alfa Solar panel var. Şu an deneme amaçlı on beş panelle çalışıyoruz. Bir bunda ve bir bunda elektrik var. Bu haliyle bile kırk dört kırk beş hertz frekanslara ulaşabiliyor. Bu bize panelin kalitesini de gösteriyor arkadaşlar. Evet, kırk beşlere ulaşıyor. Şimdi bunları ekleyelim. Evet, ekledik. Hemen kendini ne yaptı? elliye doğru attı. Evet, kaliteli panel, A klas panel kullandığınızda sonuçlar da güzel oluyor arkadaşlar. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Ha, altta da inverterli bir sistem var. Bu da buranın elektrik ihtiyacı için olacak. otuz panel. Burada Lexron'un beş nokta iki kilowatt inverteri, altı nokta iki kilowatt e, inverteri, beş nokta bir kilowatt lityum bataryası.
Düşüren kim bu aşkı dillerden dile? İsyan eder oldum şansa kadere. Aynalar yaşlanmış gösterse bile, yaşanmadan geçen yıllar utansın, yıllar utansın, yıllar utansın, yıllar utansın.